Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde saçma sapan mecburiyetler üzerine kurulan evlilikle birlikte Seyran çokça gözyaşı dökecek. Ama ne olursa olsun hiçbir zaman geçmişi unutmayacak ve adımlarını ona göre atacak. Ferit ise Seyran'a karşı ukala tavırlarına devam edecek ve kendisinin bulunmaz olduğunu düşünüp sürekli Seyran'ı aşağılama tavrıyla her zaman devam edecek. Ama Seyran gerçekten onu istemediği Ferit'e hissettirecekti. Ferit'in duygulara sarpar saracak ve fark etmeden Seyran'a aşık olacak. Bu nedenle ilerleyen bölümlerde Pelin, Seyran ve Ferit'in başına bela olacak. Asla onlara rahat yüz vermeyecek. Ayrıca Seyran'ın kaçma planları evlilik sürecinde de devam edecek. Ama ne yazık ki başaramayacak. Çünkü alacağı tehditler sadece kendi hayatına dokunmayacağı için kendini o hayata mecbur edecek. Hoşça kalın.